Olay dün Yeni Mahalle 22. Sokak üzerinde bulunan Çocuk Parkı'nın yanında meydana geldi. Alınan bilgiye göre eve gitmek isteyen 65 yaşındaki duyma sorunu yaşayan diyaliz hastası Nusret Çolak, Çocuk Parkı yanında köpeklerin saldırısına uğradı. Kanlar içinde yere düşen yaşlı adamın imdadına mahalle sakinleri yetişti. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler yaşlı adamı Karasu Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Burada yapılan ilk müdahalesi sonrasında ise Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yaşanan olay sonrasında mahalle sakinleri ise önceki zamanlarda da bu tür saldırıların olduğunu aktararak konuya ilişkin kalıcı bir çözüm istediler.
Kahvelerin oradan yola çıktı. Bu tarafa geldi. Tam çocuk parkının yanına geldiği zaman köpeklerin saldırısına uğruyor. Özellikle bu köpekler çocuk parklarında, lokantaların yanlarında, efendime söyleyeyim marketlerin yanında daha çok olduğu için tam çocuk parkının yanında saldırıya uğradı. Saldırıya uğramasıyla birlikte yere düşüyor. Şurada gördüğünüz kanlar onun kanı, ondan akan kanlar. Ambulansı çağırdık, hastaneye götürdük. Şu anda müşahede altında. Bu köpekler yani mahallede aşırı derecede üredi. Bunlara herkes bakmak istiyor, yapmak istiyor. Fakat bunları daha çok bakacaksan kapınızda bakacaksınız ki yani millete zarar vermeyecek. Şimdi insanlar iyilik yaptım zannediyor. Park kenarlarına, sokak kenarlarına yem bırakıyorlar. Vatandaş geçerken ondan bile etkilenip vatandaşa saldırıyorlar. Yemimi mi alacak diye. Çocukları vatandaş sokağa çıkartamıyor. Vatandaş yaşlıları çıkamıyor. Gece karanlıktan normal insan bile, genç insan bile sokağa çıkamıyor. Yani bunlara bir şekilde belediye bunları önlem alması lazım. Bunların karşısına geçmesi lazım. Yani bu gibi olaylar çok örnek verebiliriz. Bu sadece yaralama olayı, ufak tefek yaralama olayları oluyor. Fakat basına yansımıyor. Öyle örtbas edilip gidiyor. Yani bu önlem alınmasa daha vahim şeyler olacağına inanıyorum. Mahallenin en fazla, mahallenin zaten sahipli köpekleri tasmayla elinde tutup gezdiriyorlar bunları. Evinde bakıyorlar bunlara. Ötekileri ya başka illerden getirilip atılıyor, başka mahallelerden getirilip atılıyor, buralarda gelip ürüyorlar. Yani burası lokantaların çok olduğu için özellikle buraya gelip atılıyor bunlara. Defalarca söylememize rağmen yine bunlara bir müdahale edilmiyor. Buralarda üredikçe çoğalıyorlar. Bu durumlara sebep veriyorlar.
Sadece bu amcamız değil, daha öncesinde başka kişilere de saldırdı. Çocuklara da saldırdılar. Hatta geçen yine bir çocuğa saldırdı. Biz yetiştik mahalleli olarak, çocukları kurtardık.
Ciddi anlamda bir yoğunluk var köpekle ilgili. Biz belediyeye ilettik. Belediye yetkilileri topluyorlar, geliyorlar ama bu sefer bunlara bazı hayvan severler karşı çıkıyor bunlara. Bunlardan dolayı da işte belediyede bir şekilde yani yetkisi dışında da çıkamıyor doğal olarak. Ama biz ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz bunlarla ilgili. Gerekeni yapılmasını tüm yetkililerden rica ediyoruz. Bugün çocuk parkının önünde oluyor bu olay ve o çocuk parkında da sürekli mahalledeki bütün oradaki bölgede olan çocukların hepsi de orada oyun oynuyor. Zaten yaşlı bir abimize saldırdı. Kendisi de zaten rahatsızdı. Aynı şey bir çocuğun başına da orada gelebilirdi. Geldiğinde ne yapacağız bilmiyorum. Biz mahalle halkı olarak bu durumdan şikayetçiyiz. Belediyeye ilettik. Yetkili arkadaşlar bugün çalışmaya başladılar toplamaya. Ama bunun da bir çözüm olmayacağını düşünüyoruz.
Kardeşim bu köpeklere ya bakın ya bakın, kimlik çıkartın, kişinin üzerine olsun, geri kalan da bu belediye toplasın bunları. Bir ananın bir babanın çocuğa baktığı gibi bu köpeklere de insanlar bakmalı. Ama sokakta olan köpekleri barınaklara toplamalı. Bir insan aynı yavrusu gibi evinde besliyorsa evinde beslesin, bahçesinde besliyorsa bahçesinde beslesin. Ama bunu dışarıya saldığı zaman bunun mükellefiyeti o kişide olsun. Sokağa hayvanı bırakmakla ha çocuğu bırakmışsın ha hayvanı bırakmışsın. Arada hiçbir fark yoktur. Bu dinen de böyledir, insanlık olarak da böyledir. Hangi düşünceden olursan ol bu böyledir.